Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhammedun seyyidul murselin. Muhammed Aleyhisselam Rasullerin seyyidi, efendisidir. Ve seyyidul murselin diyor Tahavi ve habibu rabbil alemin. Rasullerin seyyidi, alemlerin Rabbinin habibidir. Ve nu'minu, iman ederiz ki enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem seyyidul enbiya vel murselin, hem nebilerin hem rasullerin efendisidir. Rava Muslim an Ebi Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet eder. Kale, dedi ki o, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ene seyyidu veledi Adem, ben Adem oğullarının efendisiyim. Yevmel kıyame, kıyamet gününde Adem oğullarının efendisi olacağım. Ve evvelu men yenşakku anhu'l kabru. Ve evvelu ilki olacağım. Ben o kimselerin ki yenşakku anhu ondan açılacak el kabru, kabir ondan açılacak. Yani kabri açılacak ilk kimse ben olacağım. Ve evvelu şafi'in, ilk şefaat edecek de ben olacağım. Ve evvelu muşeffa'in, ilk şefaatçi kılınacak da ben olacağım. Birbirine benzer görünse de arada şöyle bir fark var. Evvelu şafi'a, eğer Allah Teala'nın izniyle birilerine şefaat edilecekse ilk sıradaki şefaatçi ben olacağım. Evvelu muşeffa, ilk şefaatçi ben kılınacağımın anlamı nedir? Kur'an gibi değil mi? Başka şefaat ediciler de olacak kıyamet gününde ve şehitler gibi, alimler gibi. Ancak bunların içerisinde de ilk şefaatçi kılınacak yine ben olacağım anlamına gelir. İkisinin arasındaki ayrım bu şekilde alimler belirtmiştir. Ve rava Muslim an Vasilet an Vasilet ibn el-Esqa radıyallahu anhu'dan kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah astafa Kinanete. Yüce Allah Kinane'yi seçti min veledi İsmail. İsmail oğullarından Kinane'yi seçkin kıldı. Vastafa Kureyşen min Kinane. Kureyş'ten de Kinane'yi seçkin kıldı. Vastafa min Kureyş Beni Haşim. Kureyş'ten Beni Haşim'i, vastafani beni de min Beni Haşim, Beni Haşim'in içerisinden seçti. Yüce Allah'ın ezeli ve ebedi ilmiyle takdir edilmiş olan nübüvvetidir yani aynı zamanda. وَلَا تَعَارُضَ بَيْنَ النُّصُوصِ السَّابِقَةِ وَغَيْرِهَا. وَلَا تَعَارُضَ herhangi bir çelişki yok. Beynen nusus-i sabika önceki naslarla ve gayriha ve diğer naslarla. Elleti o naslar ki tubeyyinu beyan ediyor ya fadla Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem alel enbiya. Peygamber aleyhissalatü vesselamın diğer nebiler üzerinde daha faziletli ve üstünlüğünü beyan eden başka naslar var ya, bunlar arasında ve beynen nususil uhra ve diğer bir takım naslar arasında tearruz yok ki bu naslar da elleti tenha an tefzil bimanen has. Bunlar da ne yapar? Özel anlamda bir üstünlüğü nehyeden naslardır. Yani Resulullah Aleyhisselam'ın bu yukarıda okuduğumuz hadisi ve üstün olduğunu belirten diğer başka naslara baktığımız zaman bu rivayetler bir takım üstünlüklerden bahseder. Ancak diğer taraftan bazı naslar da vardır ki peygamberler arasında özel manada bir üstünlüğün olmadığını ifade eder. Müellif bunu açıklayacak. Bunlar arasında bir tearruz ve bir problem yoktur diyor. Et-tafdil beyner rusul, Rasuller arası üstünlük kıyaslaması. Cevazen ve men'an. Caizlik boyutunda ve mena yasak boyutunda Rasuller arası üstünlük. Yukarıdaki konuyu şu an başlık halinde açacak bize. Peygamberlerden birbirlerine üstünlük e, sağlayanların bu üstünlüğü ne şekildedir? Üstünlüğü nefyeden ve nehyeden durumlar nelerdir? Burada ele alacağız. لَقَدْ أَخْبَرَنَا اللّٰهُ Allah Azze ve Celle haber verdi ki fil Kur'an'ı, Kur'an'da ennehu faddale beyne enbiyaihi ve rusulihi. Rasullerini ve nebilerini faziletli kıldığına dair Kur'an'da naslar haber verir. Kâle Teala, euzu billahi mineşşeytanirracim. Tilke rusul. İşte bu rasuller ki faddalna ba'dahum ala ba'din. Onların bazılarını bazılarına üstün tuttuk. Minhum men, onlardan öyleleri var ki kellemallahu, Allah onunla konuştu. Ve rafa'a ba'dahum derecetin. Bazılarını derece bakımından çok yüksek tuttu. Ve ateyna İsa ibn Meryem'e, Meryem oğlu İsa'ya da el beyinati, beyineler, deliller verdi. Ve eyyednâhu bi ruhil kudus, ve biz onu Ruhul Kudus ile destekledik. Allah Azze ve Celle bu ayetinde Rasulleri birbirine üstün kıldığını, bazılarını derece bakımından üste tuttuğunu ve muayyen olarak da işte İsa Aleyhisselam'ın durumundan yine vasfen kelam etmesi suretiyle Musa Aleyhisselam'dan ne olmuş olduk? Haberdar olmuş olduk ki Allah Azze ve Celle üstünlük bildirdiği, üstünlüğün mevcut olduğunu haber verdiği bu ayetinde böyle durumlardan bahsetmekte. Ve kâle Teala yine bir ayette وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ. Şüphesiz faddalna üstün tuttuk, kıldık. Ba'dan nebiyin bazı nebileri ala ba'din bazılarına üstün kıldık. Ve ateyna Davud'e zebura. Davud'a da zeburu verdik. Şüphesiz bu da onun namına bir üstünlük. Vel hadithu'llezî yenha anit tafdil beyner rusul kânet lehu münasebetun khâsatun. Evet, üstünlüğü sabit kıldıktan sonra, bu üstünlüğü Allah'ın kitabıyla bize haber verildikten sonra sonra vel hadithu'llezî yenha anit tafdil.
Tafdilden yani üstün tutmadan fazilet yarışından nehyeden hadisler var. Beyner rusul, Resuller arasında fazilet yarışına mani olan bir takım hadisler var. Bunlar kânet oldu lehu, onlar için oldu münasebetun hassatun. Tabii ki özel bir münasebetle üstünlüğün olmayacağına dair rivayetlerdir. Mutlak anlamda değil. Bir takım hadiseler yaşanır. Bunun üzerine rivayette geleceği üzere bu üstünlük yarışına girmemenin özel bir sebebe dayandığını görmekteyiz. Ama genel anlamda yukarıda Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinde haber verdiği üzere mutlak olarak kendilerine Allah Azze ve Celle'nin ikramı, onlara verdiği bir takım vasıflar ve niteliklerle üstünlükleri zaten haber verilmiştir. Fakat raval Buhari ve Muslim an Ebi Hureyre radıyallahu anhudan kâle dedi ki beynema Yahudiyun yaridu sil'aten lehu. Beyneme bir ara Yahudiyun bir Yahudi yaridu sil'aten lehu ticari bir malını pazarlarken u'tiye biha ona verildi şeyen, yani öyle bir ücret verildi ki kerihehu kerih gördüğü bir fiyat verildi ürününe. Fekale dedi ki la olmaz, bu fiyata olmaz. Vellezî istafa Musa aleyhisselam alel beşer. Olmaz vallahi, bu fiyat kurtarmıyor. Musa aleyhisselamı beşere üstün kılan, onu seçkin kılan Allah'a yemin olsun ki bu fiyat kurtarmaz deyince ne oldu? Fesemiyahu raculun minel ensar. Bu sözü ensardan biri duyar. Felatame vecehehu, Yahudinin yüzüne bir tokat atar. Ve kâle der ki tekulu sen şöyle diyorsun ha. Vellezî istafa Musa aleyhisselam alel beşer. Musa'yı bütün beşeriyete, insanlara üstün tutan Allah'a yemin olsun dersin ha ve Resulullahi beyne azhurine. Hem de Resulullah aleyhisselam bizim aramızda yaşarken böyle mi dedin diye tokat atar. فَذَهَبَ الْيَهُدِيُّ اِلَى Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Yahudi Resulullah aleyhisselama gider. Değil mi? Yani günümüzde bazı olaylara uyarladığımız zaman yani kendisi sebebiyle zarara uğradı değil mi? Tokat yediği bir zatın ayağına gidip ben sırf böyle böyle dedim diye beni dövdüler demek belki zor rastlanacak bir durum. Ama söz konusu Resulullah olduğu zaman aleyhisselam, onun adaleti olduğu zaman, onun Medine'de kurduğu İslam devletinin adalet anlayışı olduğu zaman bir Yahudi bile ne yapar? İhtilaf anında, çekişme anında gider ve İslami otoriteye bunu şikayet eder ve Allah Resulüne durumu bildirir.
Vellezî ve kâle ya Resulallah fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Afen fezehebel Yahudiyyu ila Resulillahi. Yahudi Resulullah aleyhisselama gider fekâle ya Ebel Kasım. Ey Ebul Kasım'dır. İnne li zimmeten ve ahden. Benim bir zimmetim ve ahdim var. Yani ben zimmet ehliyim, ahit ehliyim. Değil mi? Cizyemi veriyorum ve bu Medine'de yaşıyorum der sonuçta. Fulanun latama vecihi. Falanca şahıs suratıma tokat attı der. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lime latamte vecehehu der. Neden onun yüzüne tokat attın diye sorar Ensariye. Kale, o da dedi ki Kale ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, o şöyle dedi. Vellezî istefa Musa aleyhisselam alel beşer. Musa'yı beşere üstün kılan Allah'a yemin olsun dedi. Ve ente, halbuki sen beyne azhurina, sen bizim içimizdesin. O nasıl böyle bir şey söyleyebilir diye. Gerekçesini böyle açıklar. Fegadibe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızar. Hatta öyle ki urife el gadabu fi vecihihi. Yüzünden öfkesi anlaşılır. Sümme kâle, sonra buyurdu aleyhisselam. La tufaddilu beyne enbiyaillah. Allah'ın peygamberlerini birbirine üstünlük gayesiyle kıyaslamayın. Fe innehu yunfaku fis-sur. Şüphesiz sura üfürülecek. Fe yus'aku men fis-semavati ve men fil ardı. Göklerde ve yerde kim varsa hepsi bayılmak suretiyle, yani bir ölüm baygınlığına düşecek ve ölecek. İlla men şa'allahu, Allah'ın dilediği müstesna. Thumme yunfahu fihi uhra. Sonra ikinci bir kez sura üflenecek. Feekûnu evvele men bu'ith. Feekûnu, ben olacağım, evvele men bu'ithe. Diriltilenlerin ilki ben olacağım. Feizâ Musa aleyhisselam, bir bakacağım ki Musa aleyhisselam ahidun bil arşi, arşa tutunmuş. O vaziyette uyandığımda onu öyle göreceğimdir. Felâ edri, bilemiyorum. Ehusibe bisa'akatihi yevmet tur. Ehusibe, acaba yani onun hesabı görüldü mü? Felâ edri, bilmiyorum. Ehusibe, hesap edildi mi o? Bisa'akatihi, onun o baygınlığı nerede? Yevmet tur. Tur'dan da Rabbi ile buluşmaya gittiği zaman, değil mi? Acaba orada hani Rabbin tecelli edecektir dağa, dağ ayakta durursa beni görmen mümkündür ayeti gereği. Oradaki dağa tecelli etmesinden dolayı Musa Aleyhisselam baygınlık yaşar ya, acabadır Tur gününde Musa Aleyhisselam'ın o baygınlığı mı hesap edildi de o hiç bayılmadan arşa tutunmuş bir şekilde gördüm. Ev bu'ithe kabli, ya da benden önce diriltildi. Evet, o da bayıltıldı. Ee, kıyamet günü tekrar kabirinden kalktı da benden önce mi dirildi bunu bilemiyorum amadır Aleyhisselam. Ne yapar? Burada Resulullah Aleyhisselam insanların peygamberlerinin adını kullanarak onları birbirine üstün kılayım derken, yani değer bakımından başka peygamberlerin kadrini, değerini noksanlaştıracak hamlelerden alıkoyar. İşte Bundan nehyeden hadisler özel bir münasebetle gelmiştir dediği müellifin budur. Allah Teala üstünlükten bahsetmiştir ancak bu ve benzeri hadisler ne yapmakta? Üstünlüğü nehyetmekte. Böyle bir şeyi arayışına girmeyin. Peygamberler birbirine kıyaslamayın dercesine. Ancak bu durum özel münasebetle hasıl olmuştur. Eğer tatlı tatlı değil mi? Her kavim kendi peygamberinin faziletinden, Allah'ın ona verdiği bir takım vasıflardan, kerametlerden yola çıkarak diğerini kınamadan, kötülemeden, diğerinin değerini nakıs görmeden davransaydı böyle bir şey belki söylenmeyecekti. Ancak ne oldu hadise? Musa Aleyhisselam'ın risaletine vurgu yapılarak Allah adına yemin eden bir Yahudi'ye tokat atıp benim peygamberim ondan daha üstün diye Allah Resulü'nün tabiri caizse araya koyduğu için Aleyhisselam bundan rahatsız olmuş. Ve bu nehi de bu bağlamda gelmiştir. وَلَا أَقُولُ ben demem inne ahaden, tabi hadisin devamında وَلَا أَقُولُ ben demem inne ahaden bir kimse efdalu min Yunus ibn Yunus ibn Mette aleyhisselam, ben herhangi bir kimse için Yunus bin Metta aleyhisselam'dan daha faziletlidir demem mesela. Aleyhisselam da böyle buyuruyor yani. Hem üstünlük yoktur. Peygamberleri üstünlük gayesiyle birbirine kıyaslamayın. Ben böyle bir şey demem buyurmakta. Laqad neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselam bunda şüphesiz bir nehide bulunmuş. Ani tafdili beynel enbiyai. Peygamberler, nebiler arasında kıyaslamadan, üstünlük kıyaslamasından. La tufaddilu beyne enbiyaillahi, enbiyaların, Allah'ın nebilerinin arasını üstünlük yarışıyla kıyaslamayın. Lienne mevkifel ensariyi. Zira ensari olan sahabinin buradaki tutumu, mal Yahudiyi, Yahudi'ye karşı bu tutumu yuşiru şunu işaret eder. İla intikasil mefduli, üstün sağlayamayanın noksanlığına işaret eder. Ki o da Musa aleyhisselam. Tamam, evet, yani mutlak anlamda Resulullah aleyhisselam Seyyidu el-Murselin demiştik ya. Ancak burada Ensari'nin Yahudi'ye karşı olan bu davranışı sanki evet kendisinden Muhammed Aleyhisselam'dan daha üstün olmayan Musa Aleyhisselam'ın kadrini sanki biraz değersizleştirme manası içerdiğinden böyle olmuştur. وَلِهَذَا غَدِبَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bundan dolayı Nebi Aleyhisselam öfkelendi. وَنَهَانِ tafzili, böyle bir kıyaslamayı nehyetti. Üstün tutmayınız dedi peygamberleri birbirine bundan dolayı. Kezalike nehyuhu ani tafzili ala Yunus ibn Mette.
Kezalike nehyuhu, aynı şekilde onun nehyetmesi ani tafdil, üstün tutmaktan, ala Yunus ibn Mette, Yunus bin Metta aleyhisselama üstünlük sağlanmasından da nehyetmesi de böyledir. Fakat ravel Buhari ve Muslim an Ebi Hureyre radıyallahu anhudan anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarır kâle. Kâle Allahu Teala, der ki Allah Teala şöyle buyurdu. Bir kutsi hadiste. La yenbagî li abdin li. La yenbagî li abdin li. Benim hiçbir kuluma yakışık olmaz en yekule şöyle demesi. Ne demesi? Ene hayrun min Yunus bin Mette aleyhisselam. Ben Yunus aleyhisselamdan, Yunus bin Mette aleyhisselamdan daha hayırlıyım demesini hiçbir kuluma yakıştırmam diyor Rabbimiz. Ve rava Muslim an İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den kal dedi ki Ma yenbagî li abdin, hiçbir kula yakışmaz ki en yekule şöyle diye ene hayrun min Yunus ibn Metta, min Yunus ibn Metta, ben Yunus bin Metta'dan daha hayırlıyım demesi yakışık olmaz. Fehâzen nehyu, işte buradaki nehi var ya, li'ellâ yekûde tafzîl, üstünlük sevk etmesin diyedir. İlâ intikasi, kadrini ve değerini noksanlaştırmaya. Kimin? Yunus aleyhisselam. Yunus aleyhisselamı değersizleştirmeye sevk etmesin diye üstünlük kıyaslaması bundan dolayı nehyedilmiş. Bir sebebi macara lehu min ibtilai. Başına gelen iptiladan dolayı bundan sebep onun ne yapılmaması? Kadrinin ve değerinin düşürülmemesi için kimsenin ona bu münasebetle üstünlük sağlanmaması gerektiğine dair bir nehi var. Yoksa Allah'ın peygamberleri ve nebileri Resul ve nebi olmaları yönüyle aynıdırlar. Fakat hususiyetleri bakımından bazıları bazılarına üstündür. Bunu da kim takdir eder? Tabii ki şer'i naslar takdir eder. وَالْجَمْعُ بَيْنَ النُّصُوصِ السَّابِقَةِ اَنَّ تَفْضِيلَ بَيْنَ الْاَنْبِيَاءِ اِذَا قَادَ اِلَى انْتِقَاسِ اَقْتَارِ الْاَنْبِيَاءِ الْمَفْضُولِينَ فَهَذَا لَا يَجُوزُ. وَالْجَمْعُ بَيْنَ النُّصُوصِ السَّابِقَةِ önceki nasların arasını cem etmek şöyledir. Enne tafdil, üstünlük kıyaslaması beynel enbiyai, nebiler arasında İzâ qâza ila intikası, İzâ qâza ey sâka, yani sevk edecekse, götürecekse, ila intikası noksanlığına, neyin akdaril enbiyai, nebilerin kadrinin eksilmesine sevk edecekse el mefdulin, faziletli olanlar değil de üstün tutulanların haricinde kalana mefdul denir. Yani faziletli olan Resulullah Aleyhisselam'sa diyelim bu kıyaslamada mefdul olan Musa Aleyhisselam'dı değil mi? Kendisine daha üstün tutulan.
Bu bakımdan kendisinden üstün daha nebi, daha başka nebilerin üstün tutulduğu o diğer nebilere eğer onların değerini bilmeme gibi bir durum söz konusuysa فَهَذَا لَا يَجُوزُ, o zaman böyle bir tafdil caiz olmaz. Ama اِذَا bakiye mucerrede tafdilin, ama ize ancak ize bakiye mucerrede tafdilin, sadece üstünlüğünü belirtmeyle kalacaksa ve bakiye lil enbiya'il mefdulin akdaruhumul aliye, ve yine bakiye kalacaksa lil enbiya'il mefdulin, kendisinden daha üstün olan nebilerin değer bakımından, fazilet bakımından alt e, seviyesinde olan diyelim, nebilerin akdaruhum el aliye, o yüce değerleri de kendisine herhangi bir halel gelmeden sabit kalacak ise fe innehu yekunu caizen, bu durumda caiz olur. Aradaki denge böyle sağlanır. Arada üstünlük var. Ne zaman var? Usulünce, edebince, şer'i nasların gösterdiği kadar. Evet, tafdil ve kıyaslama yok. Ne zaman? Birini öveyim derken bir peygamberi, diğer peygamberin kadrini ve değerini düşüreceksen o zaman böyle bir kıyaslama caiz değil. Aleyhisselam bundan nehyetmiştir. Vel hulasa, özetle diyeriz, diyebiliriz ki ennena nu'minu, şuna iman ederiz ki enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem huve seyyidul murselin, mürsel gönderilmiş nebilerin, rasullerin efendisidir ve efdalun nebiyyin, en faziletli nebidir. Bel efdalul halki ecmain, hatta mahlukatın tamamının en faziletlisidir indallahi, Allah katında. Ma ademi intikasi, bununla beraber ademi intikasi akdari bakil enbiyai vel murselin, ademi intikas değerini düşürmemek, akdar, kadirin değerini noksanlaştırmaksızın bakil enbiyai vel murselin, kalan nebi ve rasulleri değersizleştirmeden nedir? Söyleriz, buna inanırız ki Muhammed Aleyhisselam mahlukatın, beşeriyetin en faziletlisidir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.